Hatice'm. Kardeşim. Açın kapıyı.
Açamam sultanım.
Açın dedim size.
Ağalar!
Sen yapmadın. Değil mi? İbrahim'e sen kıymadın. Niye susuyorsun? Bir şey söyle. Ben yapmadım de. Ben almadım canını de. O benim dostum. Kardeşim. Can yoldaşım. Ben nasıl yaparım desene. Konuşsana! Bir şey söyle. Nasıl kıydın İbrahim? Hadi ona kıydın. Bana nasıl kıyarsın? O benim canımdı. Her şeyimdi. Evlatlarımın babasıydı.
Hatice'm.
Kimsin sen? Benim abim olamaz. Vicdanlıdır çünkü benim abim. Adildir. Zalim değildir.
Kardeşim.
Bırak beni! Sakın dokunma. Ben senin kardeşin değilim artık. Gözlerine bakınca kimi görüyorum biliyor musun? Babamı.
Hünkârımız İbrahim Paşa'ya çok güvenirdi. 14 yıldır vekili mutlak olarak her işini emanet etmişti.
Evet, nasıl olmuş? Neden idam edildi? Hem de böyle aniden.
Neler olduğunu asla bilemeyiz. Belli ki hak ettiği bir ceza bu. Zira hünkârımız böyle bir karar verdiyse doğrudur. Bunu sual etmek bizlere düşmez.
Kim bilir Hatice Sultanımız şu an ne haldedir?
Allah sabır versin.
İbrahim Paşa herhangi biri de değil. Böylesine büyük bir devlet adamının bu şekilde böyle can vermesi.
Bu devletin nice paşaları, beyleri var. Biri gider, diğeri gelir. Allah babanızı bu milletin başından eksik etmesin.
Amin.
Amin.
Hürrem! Hürrem! Hürrem!
Siz burada bekleyin.
Burası yeri değil, ne olur.
Sultanım, size Allah'tan sabır diliyorum. Başınız sağ olsun.
Senin yüzünden öldü İbrahim. Senin yalanların, senin iftiraların yüzünden öldü.
Sultanım, acınızı anlıyorum. Fakat ben...
Allah kahretsin seni! Hanım! Bu sıraya geldiğin güne lanet olsun! Her şeyi yakıp yıktın, yok ettin!
Sultanım, bu hadiseyle benim bir alakam yok. Hünkârımızın kararı.
Senin fitnelerin yüzünden öldü! Senin yalanların yüzünden! Ama andolsun sana da gün yüzü göstermeyeceğim bundan böyle. İki elim yakanda olacak Hürrem. Ben nasıl cehennem ateşlerinde yanıyorsam sen de yanacaksın. Canımı al diye yalvaracaksın bana. Odana dönebilirsin Hürrem.